Selam arkadaşlar. Bugün birlikte çakma bubble tea yapıyoruz. Böyle ben beş tane lokumumu tabağa koydum. Böyle şak diye kesiyorum. Şimdi lokumlarımı kestim. Bardağa sütümü ekliyorum. Böyle yavaş yavaş güzelce. Bardağa sütümü koydum. Şimdi bardağın içine e, bubble tea'lerimi atıyorum. Bubble tea toplarımı ama yapış yapış olduğu için ben birazcık zor attım ama elim yapış yapış oldu. Bubble tea'miz oldu. Şimdi ben pipetle karıştırıp keyifle içmeme bakıyorum. Bu arada benim aklıma içtikten sonra şu geldi. Ee, içine reçel de ekleyebilirsiniz. Böyle daha çok bubble tea'ye benzeyebilir ama zaten lokumun içi-, içindeki şeker böyle süte şekerini veriyor. Yani bu yüzden yine de şekerli oluyor ama yine de siz bilirsiniz. Böyle içiyorum. Bir de bubble tea'lerinizi küçük yapmaya çalışın, yoksa pipetten gelmeyebilir. Eğer gelmezse de küçük bir kaşıkla böyle bubble tea toplarını yiyebilirsiniz. Pipetle de sütünü içebilirsiniz. O yüzden yani istediğinizi yapabilirsiniz. Orada ben karışmıyorum. Bir de benim lokumlarım elma, karadut ve çilekli olduğu için böyle sütü pembe oldu sonradan. Bunu da göstermek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.